Arkadaşlar selam, yeni bir Hellcase videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Sizler de bedava 15 liralık bakiye kazanmak istiyorsanız açıklama kısmında sitenin linki var. Girdikten sonra promo kod yerine FB yazarak 15 liralık bakiyenizi alıp bedavadan kasa açabilirsiniz. Ayrıca bakiye yatırırsanız da %10 bonus veriyor. Daha sonra geliyorsunuz abi, bedavadan her gün çevirebileceğiniz bir kasa var. Biz daha önce çevirdiğimiz için 1 saat 25 dakikası kalmış. 1 saat 25 dakika sonra bu bedava kasa alanını açabiliyorum. Ayrıca sitenin de bir 3500 dolarlık bir çekilişi var. Ona da katılmanızı öneriyorum. Şimdi kasa açmaya başlayalım. Quarter Billion'la 3 tane açarak ben kasa açmaya başlayacağım. Bakalım güzel bir şey çıkartabilecek miyiz? Hedefimiz güzel bir bıçak. Yani bu siteden çok fazla bıçak katladık ama para eden bir bıçak katlayamadık. Ben onu bu videoda yapmaya çalışacağım. Şimdi ilk açtığımız kasadan baktık. 500 dolarlık bir kasa var bu sitede. 400 dolara indirmişler. Ben bunda bir şansımı denemek istiyorum çünkü en iyi itemler bu kasada dostlar. Bakın %2,5 şansla Karambit Lore çıkıyor. 3160 dolar. Yani denemek istiyorum ya. Yüzde kaç şansla acaba katlıyoruz? Hani buradan itibaren 1, 1, 2, 3, 5, bir %20 veya %30 şansımız var. Ben onu denemeye çalışacağım. Bakalım tutturabilecek miyiz? Hadi oğlum. Lütfen lan. Biraz daha git be. Biraz daha git be. Butterfly kaçtı abi? Ne kadarmış bu? 128 dolar. Yüzde kaç çıkma şansı var? %7 şanslı o geldi ya. Bir tane daha açacağım. Sitenin en pahalı, en premium kasası bu. Belki buradan tuttururuz bir şey diye zınk bir tane açtım. Fire Serpent dur dur. Yes. Bu kadar. Bu kadar. Kaç para? Hadi oğlum. 722 dolar. Çok da pahalı değilmiş ama yüzde kaç şans? Bak %1 şansla Fire Serpent çıkardık. Envanterde kalsın. Acil durum olursa satarız. Son bir 138 dolar bakiyemiz kaldı. Ben size bu bakiyeyle ucuz kasaları açacağım. Anında geldik. %27 şansla katlıyormuşuz. Bakalım katlayabilecek miyiz? 633 dolarlık item çıkaran var. Ve dün çıkarmış. İnanılmaz. Bakalım biz de çıkartabilecek miyiz? Hızlı hızlı açacağım. 10 tane açtığımızda 20 dolar veriyoruz. Bakalım bize geri dönüşü ne oluyor? Bir tane parça çıkardık ve 15 dolar geldi. Açmaya devam edeceğim. Hızlı açım yapacağım hatta. Böyle parça çıkıyor beyler bu sitede. Kasa açtıkça parça çıkarabiliyorsunuz. O parçalardan 4 tane çıkarırsanız bedavadan itemi de envanterinize çekebiliyorsunuz. Şöyle bir 10 tane daha açtık. Para eden bir şey görmedim. Devam ediyor. 45 dolar çıktı. Verdiğimizin iki katından daha fazlasını aldık. Devam ediyorum. Bakalım daha fazla kar edebilecek miyiz? AK-47 Slate kaçtı. Bunlardan para eden yoktur ya. 9 dolar görmüş olduğunuz gibi. Bir tane daha açıyorum. 45 dolar gelen bayağı iyiymiş bu arada. Hızlı hızlı açmaya devam edeceğim. Bakalım elit bir item koyabilecek miyiz buradan? Zınk diye bir tane daha açtım. Şöyle devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bu sitede 200 dolarlık bir bıçak çekilişim var. Açıklama kısmında onun da linki var. Katılma şartlarını linke tıkladıktan sonra öğrenebilirsiniz. Bu arada bayağıdır bu kasayı açıyoruz. Hala aynı bakiyedeyiz. Hani eğer şöyle bir bakiyem var. Ben CSGO envanterime item çekmek istiyorum. Gözüm çok yükseklerde değil. Sadece item istiyorum diyorsanız gerçekten açılabilecek bir kasa. Hani her biri farklı item. Envanterinize çekebileceğiniz güzel itemler var. Mesela AK-47 kaçtı. AWP Puff. CS2'de çok güzel gözüken bir skin. Envanterinize çekebilirsiniz. Son bir tane açacağım ve bu kasayı daha fazla Açmak istemiyorum. Çünkü yeterli. Yani çok güzel bir şey çıkartamadık. Çok da zarar ettirmeyen bir kasa ama yeter ya. Bir de cover kasası açalım diyorum. Buradaki itemlerin hepsi kırmızı. İçerisinde inanılmaz fazla item var. Umarım güzellerinden çıkartabiliriz ya. Şöyle verdik. 70 dolarımız gitti. Umarım güzel bir şey çıkartabiliriz. Hadi oğlum. Şöyle bakıyorum, full enjektör kaçtı. AWP Wildfire kaçtı. Bayağı güzel item kaçırdık. 40 dolar. Bir 5 tane daha açmak istiyorum ya. Harbiden ucu ucuna bir sürü pahalı item kaçırdık. Belki bu sefer gelir. Neonoir geldi. Bunlardan da para eden yok. En iyisi bir StatTrak kasası açalım. 56 dolar buradan gelmiş. Bu arada 20 dolar kar etmişiz. Aha da StatTrak kasasına geldim. 5 tane açıyorum. 55 dolar verdik. Güzel bir StatTrak item alabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Derken kurtarmaz. Kurtarmaz bunlar. 55 dolarımızın bize 51 doları geldi. Bir tane de parça kazandık. Gayet iyi bu arada. Bir 5 tane daha açacağım tabii ki de. Zarar edene kadar açmaya devam edeceğiz abi. Ucuz kasalardan güzel itemler neden almayalım değil mi? Belki bu para ediyordur. Bu da edebilir. StatTrak çünkü. 42 dolar. Bir tane daha beşli açıyorum. Haydi oğlum. 4 dolar bakiyemiz kaldı. Hadi. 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 Gel. Tamamdır. Koyduk abi. Buradan da koyduk. Mükemmel katladık. 181 dolar. Bu StatTrak kasasını öneriyorum. Açabilirsiniz. Dediğim gibi FB kodumla bakiye yatırdığınızda %10 bonus kazanıyorsunuz. Daha fazla uzatmayalım. Bir önceki videomuzun çekilişiyle devam edelim. Çekilişimizin kazananını seçtik. %1 şansla bir şey gelmez ya demiş ve kendisi çekilişimizin kazananı olmuş. Bakalım takip ediyor mu? Aha da takip ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.